Canik M iki Q C B on iki nokta yedi yani elli kalibre mühimmat atabilen, e, sağdan ve soldan beslenebilen, havayla soğuyabil-, soğuyabilen ağır makinalı uçaksavar tüfeğidir. E, tüfeğimiz, e, altı bin sekiz yüz metre menzile sahip, bin sekiz yüz metre etkili menzile sahiptir. E, dakikada beş yüz elli atım yapabilme kabiliyetine sahip. E, merminin ilk çıkış hızı yaklaşık dokuz yüz metre bölü saniye ile namludan çıkış hızına sahip, e, ağır makinalı uçaksavar tüfeğidir. E, tüfeğimiz iki bin on sekiz Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bize projeyi vermesiyle başlandı. E, projenin son aşaması kalifikasyon ta-, testleriyle, e, tüfeğimizi kalifike edip, e, kolluk kuvvetlerimizin, e, hizmetine, e, sunmayı düş-, planlıyoruz. E, en yakın zamanda silahımızın bütün testleri bitirilecek, e, ve kullanıma hazır olacaktır. Tüfeğimiz, e, testlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Tüfeğimiz soğuk sıcak testleri, mukavemet testleri, kirlilik, yağmur, çamur, e, gibi testlere tabi tutuluyor. E, meyilli atış, ters atış, yan, e, bütün bu testleri, e, kolluk kuvvetlerinin veya kullanıcıların ihtiyaç duyduğu bütün şartlara göre, e, hazırlayıp, test edip, e, onların kullanımına sunmayı düşünüyoruz. Tüfeğimizin, e, İ D E F'teki fuarda özellikle, e, Afrika ülkeleri tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. E, İnşallah en kısa zamanda bütün kullanıcılarımızın isteğine, arzusuna, e, cevap verebilecek kabiliyetteyiz. Seri üretime hazırız. E, yıl sonuna doğru seri üretimle bütün siparişlerimizi gerçekleştirip, e, herkesin istediği, e, standartlarda, dünya standartlarında olacak bu tüfeğimizi kullanıma hazır hale getirip hizmetlerine sunacağız.